Alım satım e, akdi sözleşmesi netice itibariyle e, bütün dünyada alınan malın üzerinde mutlak tasarrufu doğurur. Binaenaleyh ben senden parasını verdim, telefon aldım. Parasını verip aldığım malla ilgili satıcının ileriye bir şart sürmesi durumunda bakılır. Eğer ileriye sürülen bu şart alım satım akdinin ruhuyla çelişen bir şart değilse kabul görür. Ama alım satım akdinin ruhuna ters bir şart ise o şart geçersiz olarak kabul edilir. Şöyle ki ben bu telefonu sana satıyorum ama bunu alacaksın, götüreceksin. Yani sana sattığım telefonu dükkanda bırakmayacaksın. Böyle bir şart kabul gören bir şarttır. Niye? Satılan malın müşteri nezdinde kabulünden sonra artık satıcıyla ilişiği bitmiştir. Binaenaleyh satıcı onu dükkanında istememe hakkına sahiptir. Malı sattım sana, bu malı al götür kardeşim. Aynı şekilde malı sana satıyorum ama parasını peşin olarak ödeyeceksin. Bu da alışverişte ileriye sürülebilecek bir şarttır. Ama ben sana bu arabayı satıyorum, kimseye satmayacaksın. Veya ben sana bu efendim kitabı satıyorum, kimseye satmayacaksın, hediye etmeyeceksin türünden bir şart alışverişin ruhuyla bağdaşan bir şart değildir. Eğer bir şey satılmışsa onu satın alan bir başkasına satma hakkına sahiptir. Binaenaleyh alışveriş işlemi böyle kısıtlayıcı bir şartı kabul etmez.
Evet.
Bundan dolayı eğer bir şeyi satmışsa adam onun üzerine şart vesaire ileriye süremez. Çünkü mülkiyet hakkı kutsaldır ve bu mülkiyet hakkı her türlü tasarrufu bir başkasına zarar vermemek kaydıyla sahibine doğuran bir haktır. Eğer bu şey benim tam mülkiyetimde ise alırım da satarım da başkasına da kiraya veririm. Üzerinde her türlü tasarrufta bulunabilirim. Ama eğer bir malı kiraya vermişse o zaman o kiracı orada tam bir tasarruf hakkına sahip değildir. Bir takım kısıtlayıcı şartlar ileriye sürülebilir. Fakat alım satım akdinde ben bu arabayı sana sattım, parasını aldım, cebime koydum. E ben bu arabayı senden alırım ama parasına dokunmayacaksın. E ne yapacağım parayı? Parayı kenarda tutacaksın. Bu alışveriş olmaz. Böyle bir abuk subuk şart alışverişte geçerli olmaz.